Tamam, tuşlu telefonu götüreceğiz. Peki bizim hattımız nasıl olacak? Normal hat, yani sim kartımızı götürebiliyor muyuz? Bu da yasak arkadaşlar. Sim kartınızı götüremiyorsunuz ama herkesin yaptığı ve benim de tavsiye ettiğim şekil, sim kartınızı bir şekilde içeri sokun. Çünkü içeride size Askersel gibi hatları satmaya çalışıyorlar. Yani gereksiz fiyatlar, hiç gerek yok. Hem de numaraları taşıma gibi bir şeyle uğraşmayacaksınız. Kendi sim kartınızı sokabilirsiniz. Peki nasıl? Sim kartı zaten ötmüyor arkadaşlar. Cihazda herhangi bir yerde ötmüyor. O yüzden işte cüzdanınızın bir küçük bir köşesine, ne bileyim ayakkabınızın içine, çorabınızın içine bir şekilde bunu içeriye sokabilirsiniz. İçeride yakalanırsanız gene sıkıntı. Zaten tuşlu telefon kullanabiliyorsunuz. Ama zaten gündüz vakti eğitim zamanında, yani her istediğinizde tuşlu telefonu da kullanmayacaksınız. Sadece akşamları eğitiminiz bittikten sonra